Eline sağlık Yıldız.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese. Tabii ki herkese söz vereceğim.
Bir tık tuzsuz olmuş bu arada.
Ha başlayayım diyorsun.
Ya bir tık yok. Hani tuz atınca çok daha güzel oldu bu arada.
Ha.
Birazcık tuz atabilirsiniz bence. Çok güzel olmuş.
Aa güzel.
Evet.
İsteyen tuzla da deneyebilir.
Evet.
Çorbaya tuz atılabilir.
Yani çorbanın kıvamı bu şekilde. Zaten aşırı tuzlu olmaması gerekiyor o elmayı da kerevizi de tatmanız için.
Yok şey ona baktım.
Ama damak tadına göre değişir tabii ki.
Evet yok ona baktım işte etkilemedi. Hani şekerli bir çorba olmadığı için tuz basmadı yani. Çok daha güzel oldu.
Oo ne güzel.
Afiyet olsun.
Bir de tuzla deneyin diyor Deniz arkadaşınız.
Bence bir deneyin zaten.
Bence bir deneyin diyor. Eğer tabii tuzu az geldiyse size. Yani bilmem artık neler söyleyeceksiniz. Mehmet?
Yani çorba ben yani 3 tane çocuğumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Büyüttük ya.
Evet.
Hanımın işi olurdu böyle bir sıcak bazen ben çorbayı şey yaparım çocuğa böyle yedirirken o çorbaya benziyor o tadına falan.
Helal. Baktım çocuklara, doyurdum evlatlarımı diyorsun.
Siz demek ki çorbayı sadece kerevizden yapmayı biliyorsunuz. Demek ki çocuklarınıza kereviz yedirdiniz, yeşil elma yedirdiniz beyefendi.
Yok yok bir de yok
Demek ki böyle olması gerektiği için böyle büyüttünüz çocuklarınızı ama kusura bakmayın, ben her gün çocuklarıma kerevizli çorba pişirmiyorum.
domates de oluyor he, aynı. Domates ezmesinde. Şimdi bir dur sözümü kesme daha diyor bir konuşayım.
Hayır, kesmek zorundayım çünkü bu çocuklara pişirilen bir çorba değil.
Şimdi biz hele bir dur sakin ol bak elin ayağını titriyor hele bir dakika dur.
Benim ellerim titremesi ondan değil.
Dur hele dur.
Ama ondan alakası yok.
Onu karıştırmayalım.
Dur. Şimdi bu da biraz kesmiş bir.
Hayır,
Ha bak bir dakika dur dinle ben yorumu yapayım.
bunda krema yok, hiçbir şey yok.
E tamam bir dakika.
Kesmesi imkansız. Bu sebzenin direkt kendisi.
E bir dakika dur.
Bunda terbiye yok.
Yorumu kesmeyelim o zaman.
Vallahi yorumu kesme dur hele.
Tamam, okey.
Bir de sana tabii ki savunma fırsatı vereceğiz.
Sen girersen gelecek sıra bir sakin ol hele.
Okey.
Evet. Hadi Mehmet devam et.
Şimdi ben dedim ki yani çocuklara verirken o domates ezmesi böyle.
Bir şey söyle, araya gireyim.
He söyle.
Şimdi katılıyorum orada Yıldız'a. Diğer şeylerine bir şey demiyorum da.
He tamam.
Şimdi çocuklara ekseriya kereviz çorbası verilmez. Yani sevmezler.
Ha onu demedim, kereviz demedim ben.
Böyle bir çorba dedin.
Yok yani böyle tadı hani mama şeyine benzer.
Ha, kıvamını mı diyorsun?
Evet mama gibi ha.
Ha pardon.
Evet, lapa
Böyle mi
Ben diyor ki
anlamında diyor.
oluyor mamanın kıvamı?
kereviz demedim ben.
Ama yani daha
Hani mama gibi geldi.
Biraz daha katı olmuyor mu?
Yani mama tadında geldi bana.
Okey.
mama tadında geldi.
He.
Beğenmedin mi?
Demek ki hiç mama yememişsiniz.
Ben
Yani tatmamışsınız. Çocuklarınıza yaptığınız nişastalı mamaların tadına bakmamışsınız.
bakmışım. Ben diyorum 3 tane çocuk büyüttüm ben.
Ve belli oluyor. Bundan belli oluyor. Mama, eğer buna benziyorsa mama, okey.
Aynı mama gibi geldi oğlum.
Mama gibi.
He.
Bundan belli oluyor.
Aa enteresan. Mama gibi diyor. Sen ne diyorsun Aybike?
Eyvallah.
Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Sanki böyle bir temel gıdaya geçiş evresi gibi.
Sen temel gıdaya geçtiğinde annen bu şekilde büyütmüş demek ki seni.
Yıldız Hanımcığım bir konuşayım isterseniz.
Ama ne
Bir sözümü
Kusura bakma.
şanslıymış, ne güzel.
bölmeyin. Bir sözümü bölmeyin.
6 aylıkken bu çorbayı içebilen çocuğa, bebeğe helal olsun.
Kusura bakmayın, ben bunu kesinlikle savunmak zorundayım.
Yani
Ben çorbama laf ettirmem. Çünkü ben bunu kendim,
Ama edecekler
tamam.
hayır
tatlışkom, olayımız bu.
Yani yetecek
kendim
Peki
sanki
özenerek yaptım. O yüzden kusura
yok.
kimse
bakmayın.
Öze tamam.
Yani mama falan
yetmiyor zaten.
Değil ama.
diyemezsin.
Elinize sağlık.
Aa.
Tadı tuzu bana göre yerindeydi ama ben çocuk maması kıvamında buldum.
Heh.
He ben onu dedim işte ben yanlış biliyorum he.
Bu kıvam mı? Yap.
Ya siz gerçekten
Sıcaklığı da tadı da
Pütürükler.
çocuk
Bir saniye Mehmet.
biliyorum.
maması böyle oluyorsa ben
Evet.
Daha katıdır tat.
kabul ediyorum.
Bir saniye, sen bekardın değil mi?
3 tane çocuk büyüttüm.
Evet.
Bak.
Ama benim de kardeşim vardı. Annemden gördüğüm kadarıyla.
Büyütmediğiniz çok belli. Yok.
Büyütmeme gerek yok. Evdeki yapılan çorbalardan,
Hayır, kusura bakmayın.
Olayı büyütüyorlar bence biraz.
içindeki pütürüklerden dolayı ben açıkçası çok
Aynen öyle.
İçindeki neyden?
fazla pütürüklerinden.
Evet.
Yani yediğin zaman
Pütürük mü var?
Ama bu kerevize gelmek zorunda.
ağzına o tat geliyor.
Bir de ayrıca kusura bakmayın, çok beğendiğiniz için kulp buluyorsunuz.
Yani beğensem beğendiğimi söylerim. Dün de Mehmet Bey'in çiğ köftesini beğendiğimi söylemiştim.
Kesinlikle beğendiğinizi söylemeyecek kapasitede olduğunuzu biliyorum.
O yüzden de hayır, kesinlikle öyle bir şey değil Yıldız Hanım.
O yüzden gerçekten çorbama laf ettirmem.
Hayır, kesinlikle.
Bilinçli olarak mı kötülüyorlar çorbayı?
Evet, puan vermemek için. Çorbanızı beğenmedim deyip.
Ama tadı, pardon, tadı güzel dedin sanki.
Tadını evet, tadını beğendim.
Ama kıvamını diyorsun.
Sadece kıvamından dolayı ben çocuk maması gibi oldu dedim size.
Ya bu çocuk maması benzetmesi çok rahatsız edici.
Bir şey söyleyeceğim. Pardon. Şimdi bakın, çocuk maması bu kadar sulu olmaz ya, daha katıdır. Bak biraz orada yanlış bir yorumda bulunuyorsunuz. İkinize de söyleyeyim. Bu kadar bak katı bir çorba değil bu. Yani bakın gösteriyorum. Ben sevmem böyle hareketler yapmayı ama şu bu katı bir kıvam mı? Katı mı geliyor size bu?
İçinde pütürükleri var Zuhal Hanım.
Heh, işte bence de aynen.
O başka bir şey. O başka.
Bence bir tık çok yanlış ifade edildi bence.
Onu anlayabilirim ama şu kıvam derken farklı bir
Kerevizden kaynak.
Evet.
şey. Kıvam daha katı olması lazım ki çocuk maması daha kıvamlı bir şeydir.
Şimdi bahsettikleri evet.
Lapa gibidir biraz. Denize geçeyim o zaman. Hazır girdi o da.
Şimdi burada içindeki pütürlük sulandırılmış gibi oluyor. Ben demek istediğinizi anladım da çok bence doğru da ifade edilmedi.
Blender'dan geçirmişsin ama bilerek de dışa gelsin diye biraz bıraktın mı?
İşte evet.
Tabii ki bırakmam gerekiyor.
He.
Orijinali bu şekilde.
Tamam, şimdi şöyle olsaydı, atıyorum içinde çok azıcık nişasta olsaydı, bağlayıcı herhangi bir şey olsaydı en azından kıvamın içinde birazcık pütür gelirdi. Bunda sulandırılmış bir mama gibi bir efekti oluyor. Çünkü düzgün bir şekilde bağlanmamış.
Ha, efekti öyle.
Kusura bak, bunun
Aynen, bağlanmamış.
Evet.
bağlanmamışsa, bu bağlanmamışsa siz yemek yapmayı, çorba yapmayı, hiçbir şey yapmayı bilmiyorsunuz.
Bağlanmamışsa.
Bu kadar net söylüyorum.
Yok böyle.
Yıldız Hanım, ne kullandınız içinde malzeme olarak?
Kereviz, kereviz sapı, bağlayıcı hiçbir şey kullanmama gerek yok.
Bağlayıcı ne kullandınız? Nasıl bağlansın o zaman hanımefendi?
Nasıl bağlanmış?
Ben araya gireceğim
Bir bakın acaba.
Kalpten.
Nasıl?
ama bu çorbanın ekstra bağlanması da gerek yok.
Şuradan.
Bağlanmaya
Bağlamak
Ya da
Ya
dediğimiz
Wi-Fi'den
ihtiyacı yok
olay
bağlı.
zaten.
çok
bunun
Yıldız Hanım,
azıcık.
kıvamının artması için.
çorbanın bağlanma problemi var şu anda.
Her çorba yok.
Bir saniye.
Ben bu yoruma katılmıyorum.
Bir saniye. Çorbanın bağlanma sorunu var diyorsun.
Kusura
Uzun
Evet.
bakmayın.
süreli ilişkilere hazır değil bu çorba.
Evet.
Ben bu yoruma katılmıyorum.
Aynen. Bir tek histerik davranıyor.
Sen peki lezzetli için bize ne söyleyebilirsin?
Evet. Bence bu arada lezzeti fena değil. Çok azıcık üzerine nişasta döksem şu anda bile sanırım çok daha güzel olur. Hani çok az.
Kesinlikle yemekten anlamıyorsunuz. Nişasta ne alaka çorbanın içerisinde?
Bu çorbada nişasta yok ki.
Hadi unla bağla anlarım da nişasta ne alaka?
Unla nişastanın farkı nedir? Bana açıklar mısınız?
Nişasta bunun içerisine girmez.
Evet. Niye?
Çorbaya girmez. Çünkü tatlılarda kullanılır.
Tamam. Tamam. Nişastanın evet.
Ayrıştırıcı bir özelliği vardır. Ve evet, hamuru birbirinden ayrıştırma özelliği vardır.
Ayrıştırıcı. Ayrıştırır.
Hamuru birbirinden ayrıştırma özelliği vardır.
Ayrıştırır. Evet, evet, evet.
Tatlılarda bağlama özelliği vardır beyefendi.
Bence bu arada evet, yani bir yerde ayırıyor.
Yani evet, siz baklava bilmiyorsunuz.
Tatlıyı görünce bağlıyor herhalde. Tatlı deyince.
Mesela baklavanın arasına
Aynen.
Connect, Wi-Fi'den bağlanıyor ona.
nişasta atarsınız.
Şimdi o hamur hamura değmesin diye
Evet, işte onu ayırıyor. Ama sen bir çorbaya nişasta koyamazsın.
onun sebebi hamurun bir yüzeyini doyurursunuz, o yüzden olmaz. Çok azıcık nişasta sürerseniz yine yapışır.
Sen kimya mühendisliği mi okumuştun?
Yo ama yemek bir bilim sonuçta. Hani bunu da az buçuk
Ben çok merak
Tabii ki.
anlıyor olmak lazım.
ediyorum.
Kesinlikle bir bilim.
O bilimi masada görmezsem benden çekeceğin var.
Mesela evet. Zaten yemeği de ona göre yapıyoruz. Siz kafanıza göre yapmışsınız. Nişastanın ayrıcı özelliği olduğunu düşünüyorum.
Ben kafama göre yapmadım. Kusura bakmayın, ben bunu kafama göre yapmadım.
Ama senin tarifindi ya.
Tamam, elmayı niçin kullandınız mesela? Ne olarak koydunuz?
Çünkü Kerevizin içine acayip yakışan bir şey.
Evet. Neden? Neden? Neden yakıştığını biliyor musunuz?
Kerevizin kokusunu ve tadını alıyor.
Evet. Tam neden? Çünkü asit.
Neden mi?
Aynen, çünkü asit. Asit olduğu için bunu yapıyor. Siz terbiye de yapabildiniz. Onun yerine ne yapmışsınız?
Ben asit tercih ettim.
Evet. Aynen.
Böyle bir hanımefendiyim çünkü.
Doğru zaten.
Evet.
Siz bak onu da eleştiri sandınız ama bu normal bir şey aslında.
Hanımefendiler
Yani ben
Neyse.
asit tercih ederler
Neyse.
böyle.
yemeklerde.
Neyse ama sonuçta bağlamamışsınız.
Beyefendiler birazcık daha farklı.
Tek eksiğinin bu olduğunu düşünüyorum. Bir de çok azıcık tuzu yok. Benim başka bir yorumum da yok.
Peki. Esma'yı da dinleyeyim o zaman.
Arkadaşlarımın yorumlarına katılmıyorum şu anlamda. Mamayla kıyaslama yapıldı. Bence hiçbir alakası yok.
Yok. Bence.
Ben de mamaya benzettim.
Bağlayıcı dediğin unsur nişasta hiçbir alakası yok bu çorbayla. Ekstra bir yoğunlaşmasına da gerek yok.
Hı hı, sen iyi diyorsun.
Kıvamı iyi, kerevizin yoğunluğunu alabildim. Tuzu da iyi geldi.
Esma Hanım, nasıl yoğunluğunu alabildiniz? Görmüyor musunuz içindeki?
Kerevizin yoğunluğunu aldım.
Tadını almış.
Zaten kerevizin özelliği bu zaten.
Pütür pütür tadı ya.
Tamam, ben tadını aldım diyor.
Kereviz kök bir sebze olduğu için onun tamamen yok olması mümkün değil.
Bence şu anda birazcık kendi gününüzde oynuyormuşsunuz gibi hissettim açıkçası.
Size
Hayır ben
Ah, ben de ilk kez ne zaman duyacağız bu lafı
Yine
çorba ya
dedim.
öyle, yine.
bunlar çok
evet, her
Yine.
klişe.
sofrada duyarız.
Bunlar çok kendi günümü oynamak değil.
Günlerden salı.
Hayır burada ben bireysel yorum yapıyorum.
Sizi de göreceğiz. Kendi gününüzü oynuyorsunuz. Lar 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 lar.
Kendi günüm onun günü bunun günü değil.
Peki beğendin mi?
Siz ne zaman yarışıyordunuz?
Efendim?
Ne zaman yarışıyordunuz?
Sürpriz olsun.
Sürpriz.
Evet sürpriz olsun.
Beğendin mi tadını Esma'cığım?
O dün antrenmanı yap.
Bu spesiyel bir tat. Bu spesiyel bir tat herkesin tercih edeceği bir çorba değil.
Spesiyel.
Bence spesiyel. Normal sıradan bir çorbalara göre bildiğimiz yayla çorbası, klasik bir çorbaya göre değil.
Klasik bir çorba değil diyorsun. Beğendin mi?
Benim damak tadıma uygun. Evet beğendim.
Afiyet olsun diyelim. Sıradaki yemeğimize geçelim. Neydi o da sevgili Yıldız?
Tabii ki. Vişneli yaprak sarma, yoğurtlu ve tahin sos var altında.
Oo. Şimdi vişneli yaprak sarma da yapıldı ama yoğurt koyarlardı.
Buradan
Yoğurtlu tahinli sos da senin yorumun olsa gerek ya da var mı öyle bir tarif bilmiyorum.
var ama
Bence de lezzeti güzel bu çorbanın. Fakat ben her zaman bu sebze çorbalarında yaptığım yorumu burada da yapacağım. Çünkü yarışmacıların bence kontrpiyede kaldıkları nokta taneli mi olsun, süzme mi olsun? Şu süzme çorba yapıyorlar, taneler geliyor. Taneli de yapıyorlar, süzmeye benziyor. Çok böyle arada kalıyorlar. Yani ya taneli olsun, bir sen buraya minik minik birazcık kereviz doğrasaydın
Hı hı.
Evet.
ya da elma ya da
Evet.
Evet.
tamamen süzseydin. Şimdi o ağzınıza gelen pütürler bana da geldi. Beni rahatsız etmedi. Ben tadını beğendim ama şimdi süzme çorbaysa bu, blend edilmiş bir çorbaysa hiçbir şekilde bir pütürlük gelmemesi lazım.
hayatları boyunca bebek maması görmemişler. Yani bir haber yaşıyorlar hayattan. Ne yemekten, ne çorbadan, ne de hiçbir şeyden anlamıyorlar. Sadece konuşmaya gelmişler.
Çorba benim için farklı bir lezzet oldu. Güzeldi, çorba iyiydi. Çorbaya yarışmacı arkadaşlarımız bebek maması yorumunu sıklıkla yaptılar. Tam olması gereken kıvamdaydı. Çorba bence yerindeydi.
Çorba bağlanmamıştı. Çorba, ben bunu söyledim orada da, bana bayağı laf ettiler ama ya daha iyi blenderdan geçirecekti ya da çok azıcık nişasta, un, herhangi bir glikoz ekleyebilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında güzeldi. Birazcık tuzsuzdu, o kadar.
Çorbası birazcık bana içi böyle pütürüklü geldi. Kıvam açısından bence birazcık problemi vardı. Çocuklarımıza temel gıdaya geçişte böyle püreleri, sebzeleri ezeriz ya, o tarzda bir şeydi.